Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi benim...
Arkadaşlar bugün Emir'in kaçan, gözünden kaçan teorilere bakacağız.
Evet, belki benim gözümden kaçmış olabilir.
Ben ben Emir'le Emir'le teori e, teori videosu atmış. Ben dedim ki senin e, illaki bir gözünden kaçan teori vardır dedim. Bir sürü teori bulduk arkadaşlar. Şimdi o videoya geçiyoruz. Biz arkadaşlar şurada kafasını çirkin dönmüş. Bunu biliyoruz zaten. Lan şurada iskelet var.
Nerede?
Bak.
Bir göster.
Bak. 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 Gördün mü?
Aa evet.
İnsan iskeleti. Ben sana dedim bu gibiler insanlar diye.
Ha.
Ama neymiş ya, vay şöyle oğlum. Bu arada bir şey söyleyeyim. Kan değil su çıktı az önce.
Nerede?
O Skibidi'yi öldürdüğümüzde. Bak. Fark ettiysen böyle yapıyor ya. Ondan sonra geri itiyor. Bu arada iskelet orada kayboluyor. Ay kaybolmuyor. Bak. Su çıkıyor.
Aa su çıktı. Ha belki klozet deliğinden çıkan su.
Evet. Burada da bak arkadaş para çıkıyor.
Paraşüt.
Ondan sonra nasıl? Orada da tavuk et var. Ama kayboldu. Ay yok. Bak burada. Şimdi burada skibidi.
Oğlum şu müziği çok güzel ya. Müziği çok güzel değil mi?
Evet. Yanıyorum be. Bu da boş boş bakıyor. Arkadaşlar şimdi iskelet tuvaletlere bakarsak. Bakın.
Arkadaşlar.
Bu, ben buldum bu arada. Arkadaşlar bakarsanız bunların kafası normal ama boyunları normal.
Hayır, kafası iskelet.
İşte boyunları normal. Bak.
Boyunları insan eti, dikkatlice bakarsanız.
Evet arkadaşlar bunu ben buldum.
Evet.
Evet. Yeni dans.
Ha evet, orada doğru.
Hiç kalmadı. Bir tane de boş tuvalet.
Arkadaşlar az sonra mutant tuvalet gelecek.
Evet. Allah.
Evet.
Arkadaşlar bu takma göz kullanıyor bu arada arkadaşlar. Bakın arkadaşlar takma göz kullanıyor. Şuradan gözünü çıkaracağım. Al bakalım. Sonra bizim
Arkadaşlar buna vursak bile ölmüyor. Çok zor ölüyor.
baksana arkadaşlar can çekişiyor şu an.
Yani ölmüyor, direkt can çekiyor.
O iskelet gitti. Orada iskelet vardı yani.
Evet.
Koştum.
Lafı burada kesin olmak Arkadaşlar orada Michael Jackson tuvalet var herhalde.
Bu masum tuvalet.
Arkadaşlar dur dur Arkadaşlar orada gördüğünüz tuvalet Michael Jackson'a çok benziyor şuradaki.
Evet. Çok güzel.
Ya. Ya. Ay şimdi. Aha annem geldi.
Evet arkadaşlar hemen geliyoruz.
Bir şey oldu. Neyse.
Ha neyse.
Burada biz bekliyor. Burada kollarının ikisinde kopmuş. Bura cam kırılmış.
Arkadaşlar kapıyı dur, durdur be. Arkadaşlar kapıyı niye kapatıyor? Çünkü e, kapatmasa Skibidiler de onun, onunla birlikte gelecek. Çünkü Skibidiler onlardan daha hızlı.
Aslında burada aslında bu haklı. Bu haklı.
Evet.
Bu arada arkadaşlar şu teoriye bakarsanız hani Speaker Woman'a aşık olan var ya, şu yanına bakarsanız da o kırmızı birinci bölümden beri halen burada ya. Hiç ölmüyor bu. Sen ne yaptın sanıyorsun? Pezevenk. Aa sanki göz varmış gibi ya.
Evet.
Ne bakıyorsun be ya?
Orada orta parmak çekiyor.
Aa bak.
Evet.
Ölmemiş bizimkisi.
Evet. Arkadaşlar burada.
Arkadaşlar size göstermeyi unuttum. Arkadaşlar işte kameramanların kolayca Backrooms'a gidiş şekli.
Evet. Arkadaşlar en üstte gördüğünüz gibi sarı bir yer var. Orası Backrooms'a çok benziyor. Belki Backrooms.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.